Sen en galis küfürleri yapacaksın. Hitler'e benzeteceksin. Mussolini benzeteceksin bilmem nesi diyeceksin. Efendim arkasından da Cumhurbaşkanımız değişik platformlarda birkaç kelime edince de vay efendim siyasete girdi falan diyeceksin. Sataşma o zaman kardeşim. Laf mı yani şimdi? O insanların efendim kendine bırakın sadece o değil. Kaç gündür biliyorsunuz ailesiyle alakalı, değerli kızıyla alakalı dün bir yığın laflar, iftiralar, şerefsizce alçak yapılan iftiralar.
Orada aslında C H P milletvekilinin de bir soru önergesi.
Bir ben de onu söylüyorum. Nerede C H P? Hay nerede C H P?
Mahmut Tanal'dan bahsediyorsunuz.
Ne yaptı? Ondan bahsediyorum. Ne yaptı bu adam için? Söyler misin?
O Mahmut Tanal'ın o, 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 e, özellikle Sümeyye Erdoğan'a yönelik verdiği soru önergesinde çok ciddi bir bel altı vuruş var. Burada C H P'nin de bir tepki göstermesi aslında gerekmez miydi Burhan Bey?
E, elbette tabii. Zaten biz onu söylüyoruz. Demek ki bunlar kendileri istiyor arka planda. Nerede liderler, hangi lafını duydunuz? Nerede kadın dernekleri, kadın bilmem platformları bas bas bağırıyorlar, başörtü için yürüyüşler yapıyorlardı bir zamanlar. Aha işte burada da bir takım kadın hakları ihlali çok açık net. Bu resmin efendim iftira olduğu belli. Bunun efendim şerefsizlik yapıldığı ortada. En azından kadın hakkı bakımından bakın. Bırakın başka siyasi miyasi taraflarını biz bir kenara bırakın. Böyle bir şey yok.